Merhaba millet, ben Arda gençler. Bugün tekrardan saklambaç açacağız. Bugün gördüğünüz gibi e, sarı beton olduk ve yanımda Kaan var. Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamlar arkadaşlar.
Nasılsın kanka?
İyiyim arkadaşlar. Bu arada herkesin bayramı mübarek olsun. Ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama hepinizin elli küçüklerimin gözlerinden öpüyoruz değil mi kanka?
Aynen öyle kanka. Kanka ben bir dakika yanlış şeyler aldım. Bir dakika, bir dakika hemen bunu koydum. Hemen videonun başında söyleyeyim gençler, video like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. beş bin abone olmamıza çok az kaldı. Videoyu paylaşırsanız çok güzel olur. Ee, ve arkadaşlarınıza söylerseniz kanalımızı çok güzel olur. Kanka gelebilirsin. Aynen. Gel gençler, biz yine geldik yerimize. Kaan bizi burada bulabilecek mi bilmiyorum.
Tamam hadi bakalım. Kanka e, bu arada geçen videonu izledim.
Bakın Kaan şu an burada.
Sağ tarafta bir yerde saklanmış. Pencereli yer bakalım.
Harbi mi diyorsun lan?
Orada mısın?
Oğlum orası benim yerimdi lan.
Aa yok, burada değilsin.
Ha ya tamam kanka, sen yanlış yere gitmişsin.
Bir bak.
Ben de kaçtım, yerimden kaçtım abi.
Şaka. Neredeydin ki?
Abi asıl mekandan kaçtım ya. Farklı bir yere geçtim.
Aha, nerede patlattın lan her şeyi?
Kanka bilmem. Aa gençler bakın Kaan burada. Abi bulabilir mi sizce?
Nerede?
Gençler yorumları bir yazın bakayım, sizce bulabilecek mi burada?
Hop.
Kanka yakınsın bana şu an ya, uzak değilsin.
Bakayım.
Yani yalan söylemeyeyim.
Dışarıdan geldi gibi oldu da dış, ne bileyim.
Bakın gençler Kaan şu an burada. Ama şu an bizi tam göremiyor çünkü bloklar var.
Vay Allah, vay be.
Evet kanka. Kanka oğlum la. Abi çok te çok tehlikeli gençler. <laughs> Bulamadı.
Oğlum ne oluyor? Sesler geliyor.
Kanka sesler nasıl gelebiliyor?
Oğlum lan hadi bakayım.
Abi!
Nasıl refleks verdim ama.
Kanka.
Bir de elimde şey var.
Seni bekliyordum.
Elimde öylesine dolaşıyordum.
Ha abi ya. Ya gençler orada ben pusuda bekledim hani vurayım da uçurayım diye.
E, pat kılıcı aldım, tek attım.
Vuramadım lan. Sen de güzel döndün ha harbiden, helal, helal olsun kanka.
Vallahi iyi döndüm harbi ha.
Vallahi.
Güzel.
Abi ya olmadı.
Hadi bakayım, gidiyorum ben.
Gençler bu arada yorumlara yazın bakalım. Bayramınız nasıl geçiyor? Biliyorsunuz dışarı çıkmak yok. Yasak.
Gel.
Kanka çıktım.
M gel.
Geldim. Ee, şunların arasına girmiş olabilir mi? Bu, bakalım. Yok burada yok. Tamamdır. Acaba nerededir Kaan şu an? Dışarı çıkmak yasak biliyorsunuz gençler.
Acaba.
O yüzden bir yorumlara yazın bakalım neler yapıyorsunuz bayramda. Ee, şimdi şuraya bir bakalım. Burada değilsindir. Ha tamam.
Kanka ismini göremiyorum ki ben senin ya.
Harbi diyorsun. Kanka o kadar mı uzağım?
Vallahi.
Gençler hatırlarsanız hatırlarsanız önceki videoda Kaan'ı ok manyağı yapmıştık şu yukarıda.
Ha gördüm.
Çok da güzeldi yani. Ee, o videoyu da izleyebilirsiniz. Ee, kanka şuraya
Aynen arkadaşlar, onunla da güzel vurdu, yalan yok.
şurada mısın? Yok burada da yoksun. Oğlum neredesin lan? Bir dakika şuna bassak ben gideceğim şimdi. Kaan burada yok.
Hı.
Allah Allah. Burada bastık. Burada da yok.
Orada mıyım kanka?
Kanka. Abi. Aha. Ölmem değil mi?
Attım.
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ölmedim.
Öldün.
O üç kalbim var. üç kalbim var.
Ah be.
üç kalbim var. Bir dakika.
Hop.
Gençler Kaan bence burada. Şuraya bir kır. Ha, şunu tekrar koyalım.
Abi ne, ismin nerede? Ha gördüm.
Abi burada da yok.
Hı.
Neredesin lan? Oğlum buradan gençler buradan gelmedim ya. Şuradan mı gitti acaba?
Hop.
Aha. Abi şunlar yüksel yükseltelim ya. Ha. Bakın gençler Kaan şu an şu taraftan bir yerden atıyor ama nereden atıyor bilmiyorum. Şu an buradan bir yerden. Aha.
<laughs>
Dalga mı geçiyorsun lan?
Biraz.
Gençler. <laughs> Da biraz diyor bir de utanmıyor da. Aha buldum. <laughs> Öldürdüm.
Hayır. Uçmadı ya.
Kanka nasıl uçayım, kapalı alandaydım ya. <laughs> Abi.
Ha. Doğru. Yalan yok.
Oğlum lan.
Ama yine iyi saklandım ben ya.
Evet, öncekiler kadar iyi değildin kanka ya. Ama yine de iyiydin yani, bu şey demeyelim.
Ya abi kıskanma.
Ya kanka bence seni övdüm ama neyse. Ee, şöyle yapalım.
<laughs>
Şuradan şöyle gidelim. Ee, nereye gitsek gençler şimdi? Kaan bizim yerimizi bilmiyor. O yüzden biz kendi yerimize doğru bir gidelim. Kaan buraya geleceğini düşünmüyorum. Kanka gelebilirsin. Çık. F sekizde bastım.
Yemin ederim şu an tahmin ederek geleceğim. Bakayım tek atabilecek miyim?
Abi gençler Kaan şu an abi düştüm, aşağı düştüm.
Ağlama sakın abi.
Kanka aşağı düştüm ya.
Bulursam. Aşağı mı düştün?
Ha.
Ben yine de gideyim de şuraya bakayım bir. Burada mısın?
Ora nere lan?
Abi sesin, yürüme sesin geliyor.
Yürüme sesi nasıl gelebiliyor?
Çimenden. Çimen, çimende miydin? Doğru söyle.
Hayır. Ne çimen oğlum?
Allah Allah.
Kanka ben içerideydim.
Allah Allah.
İçer, içerinin sınıra yakın bir yerlerindeydim. Bu arada az önce can çekiştim gençler, fark etmişsinizdir. Can çekiştik yani.
Neden?
Kanka sıkıştım, biliyor sıkıştım. Sesimi duymadın yani sen. Gençler bir dakika buraya girsek.
O zaman buradan girdin içeri.
Buraya girelim. Kaan bizi burada zor bulur herhalde. Buraya gelme. Aynen gelmez buraya.
Sağ tarafta. Oha.
Abi çık şundan, nefret ediyorum şu şeyden ya. Abi gençler gençler bir dakika bir dakika bir dakika. Oba. Kanka neredesin lan? Oğlum kanka beni bulabilecek gibi durmuyorsun ya.
Kanka arkana baksana.
A, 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 abi aşağı düştüm aşağı düştüm. Gençler bir dakika.
Aşağı.
Gençler bir dakika. Abi neredesin lan? Abi ya.
Hadi bakayım.
Kanka ya.
Hadi bakayım. Ben niye şeyim ya?
Abi gençler bu sefer şey yapamadık ya.
Hop.
Uçuramadık. Bugün neyse uçuramıyoruz Kaan'ı.
Tamam.
Herhalde bir tecrübesi falan olmuş.
Abi artık anladık taktikleri. Hep aynı, hep aynı taktikler.
Kanka yapacak bir şey yok. Çubuktan anca uçurabiliyoruz.
Arkadaşlar güzel videoda yeni taktik. Adam hep birisine bağlı kalıyor işte.
Aynen kanka aynen. Hadi hadi çık git.
Çıkamıyorum ki.
Gitsene oğlum. Git ya. İsmini de kapatalım. Tamamdır.
Hat. Gel.
Kapattım gençler. Bu arada bu tarafa doğru gitti. Şunu da koyalım da. Heh tamamdır. Bu tarafa doğru gitti.
Gel aga.
Şurada mı? Yok. Allah Allah. Burada nerededir sizce? Bir yorumlara yazın bakalım. Bu tarafa doğru gittiğini gördüm. Ee, ama nerede? Şuraya bakalım. Burayı hiç kullanmıyoruz. Bunu her videoda söylüyoruz ama hala yine yine de kullanmıyoruz yani. <laughs> Vallahi bak.
<laughs>
<laughs> Doğru vallahi kanka öyle. Burada da yok. Oğlum neredesin lan? Sağ taraftaki her yere baktım, yukarı mı çıktın? Ama iki saniye nasıl çıkacaksın ki yukarıya? Bir dakika.
Aga ben çıkarım belki ya.
Gençler bir yukarıya da bakalım ya. Kanka.
Bak bence de bir bak sen bir yukarıya da aga.
Şuralara bir ok atalım. Aşağı düşüyordum. Abi burada da yok. Beni görebiliyor musun? Abi ne oluyor ha?
Gençler Kaan bir yere ışınlanmış ama. Aha kanka.
Ah, göstermeyeceğim ki.
Kanka <laughs> korkuyor musun kanka artık?
Yo bana ne? Akıllı oynuyorum.
Korkuyorsun değil mi artık? Korkuyorsun oğlum.
Korkmakla alakası yok kanka, akıllıca oynuyorum.
Kanka korkuyor gibisin. Aha düşmedim.
Abi nasıl ama ya?
<laughs> Kanka kaçışın yok ya.
Nasıl ama ya?
İnşallah ol- olmayacak kaçışın. Hadi gel buraya.
Allah.
Gençler ne yapıyorsun lan? Direkt tek attık.
Abi bir dakika, sen gördün mü benim içeri girerken oraya?
Tabii gördüm oğlum, manyak mısın? Görmez olur muyum? <laughs> T P Kaan Emre tamamdır.
Ah be. <chuckles>
Neredeyiz lan? Ha tamamdır kanka, ben gidiyorum. Gençler bu arada aklımda bir yer var, oraya saklanacağım. Bakalım Kaan bizi orada bulabilecek mi? Hemen ben gittim. Kanka ismimi kapat.
Tamam.
Bakalım tamamdır.
Pat.
Kaan'ın ismi bizde açık. Bir dakika, oraya nasıl gideceğiz? Şuradan çıkmamız lazım. Şuraya bir gidelim. Hop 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 tamamdır. Buradan da oraya atlarsak. Şu parkuru da yaptık mı tamamdır. Kanka gelebilirsin. Bizi burada Kaan gençler.
Biliyorum.
Burada ben buraya saklanmayı niye çok istiyordum. Bakalım Kaan bizi burada bulabilecek mi? İnşallah ismi, ismimizi açmamıştır yani inşallah.
Sizi iyi de tek atacağım. İyi izleyin arkadaşlar. Bakın tek atacağım.
Aynen kanka, şu an tek attın kanka şu an. Hadi bak gençler bak. <laughs> Bu arada gençler Kaan bizi bulana kadar söyleyeyim. Video like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ee, bunlar çok önemli ve bildirimleri, bildirimleri de açarsanız çok güzel olur. Kaan Kaan kanka neredeyim?
Oha bura değil. Oha bura değilsin lan.
Kanka tek attım. Oğlum ben senin ismini göremiyorum. Neredesin lan? Şit mi basıyorsun?
Hayır.
Allah Allah. Kaan bizi birazcık daha bulamazsa büyük ihtimalle yavaşça kaçacağız artık. Yani yapacak bir çaremiz yok. Ama kanka bir araştır birazcık daha.
Allah Allah, neredesin ya?
Şu an ismini göremiyorum. Ha tamam, şimdi gördüm.
Vallahi iyi saklandı gibi.
Şunu kanka buraya hiç saklanmıyoruz diyeyim. Buraya da hiç saklanmıyoruz bak. Buraya da hiç saklanmıyoruz. Sadece yapılmış bir yer.
Abi bir dakika.
Ha. Neresi kanka? Tahmin et bakayım.
Ha?
Tahmin et.
Just watch.
Tamam kanka, izliyorum sadece. Hadi bakayım. Gençler <laughs> buradan yine yaptığım yere mi gidiyorsun? Nereye gidiyorsun lan? Aa aşağı düştü.
Allah!
Aşağı. <laughs> Aşağı düştü. Kanka nereye gideceksin lan?
Allah Allah.
Ben seni göremiyorum şu an, biliyor musun? Sadece ismini görüyorum.
Aa.
Bir dakika şöyle bir şey yapsak.
Ben de göremiyorum seni.
Sen zaten ne yapıyorsun oğlum?
Aa! Bulamayacağım galiba.
Neredesin lan? İsmini ha tamam şimdi gördüm.
Aa.
Hadi bakalım. Kaan. Kanka sana son bir dakika veriyorum, havaşta kaçacağım.
Ha.
Son bir dakika falan değil, yarım otuz saniye veriyorum, hadi bakalım gençler geriye doğru sayın.
Hadi bakalım.
Ye, bakın gençler Kaan şu an burada. Bulamıyor abi.
Allah Allah.
Kaan. <laughs> Kanka base'e falan bakma bence. Ortalardayım öyle diyeyim sana.
Ben teleportlanayım bir ya.
Kanka bence teleportlanma ya.
Aa, aha!
<laughs>
Lan!
Abi kaç. <laughs> Abi abi ya ya oğlum ya. Abi kaç. Gençler kaç kaçmamız lazım.
Dönme sağa, sağa dönme, uçuracaksın.
Kanka uçurmayacağım. Kanka uçurmayacağım.
Aa, al, al.
<laughs> Abi <laughs> ya abi abi olmadı ya.
Lan vur, vuruyor. Ah işte bu. Allah Allah.
Kanka ya oğlum nasıl karşı nasıl yakaladın ya?
Teleport olayım benim işime yaradı ya.
<laughs> Kanka nasıl karşı oğlum nasıl yakaladın lan? Ha? Kaan. Evet kanka.
Ha, biz yakalarız kanka. Biz yakalarız susadım lan.
Kanka can çekiştin yakalarken ama.
Ay. Harbi arkadaşlar gerçek hayatta susadım ben bunu yakalarken.
<laughs> Kanka zordu değil mi lan?
<laughs> İyi saklandım. İyi saklandım pardon.
İyi sak. Aynen kanka bak.
Saklanayım mı?
Yok kanka saklanma. Bu videoyu burada bitirelim.
Tamam.
Ee, gençler video like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.